Merhaba sevgili dostlar. Her hafta bir veli zatın hikayesini anlattığımız bu bölümde Abdülkadir Geylani Hazretlerinin hayatı ile devam etmekteyiz. Arapçada Elcili, Farsçada Gili veya Gilani, Türkçede ise Geylani şeklinde telaffuz edilen nispesiyle şöhret bulan bu yüce şahsiyetin tam adı Muhyiddin Ebu Muhammed Abdülkadir bin Ebi Salih Musa Zengidost el-Geylani'dir. Tarikat ehli katında İmam-ı Eimme, şeriat ehli katında da Mahbubu Sübhani ve Muhyiddin lakaplarıyla meşhur olmuşlardır. dört yüz yetmiş tarihinde Hazar Denizi'nin güneybatısındaki Gilan eyalet merkezine bağlı Neyf köyünde doğdu. Geylani için aşk ile doğdu, kemal ile yaşadı ve kemali aşk ile öldü diyerek tarih düşürülmüştür ki Ebced hesabına göre aşk dört yüz yetmiş, kemal doksan bir, kemali aşk ise beş yüz altmış bire tekabül etmektedir. Buna göre Geylani dört yüz yetmişte doğmuş, doksan bir senelik ömürden sonra beş yüz altmış bir tarihinde vefat etmiştir. Nesebi ana tarafından Hazreti Hüseyin'e, baba tarafından Hazreti Hasan'a ulaşmaktadır. Babası Ebu Salih Musa'nın dindar bir kişi ol-, olduğu bilinmekte ancak hakkında daha fazla bir bilgi bulunmamaktadır. Devrin tanınmış zahid ve sufilerinden olan Ebu Abdullah Es-Semavai kızı olan annesi Ümmül Hayr Emetül Cebbar Fatıma'nın kadın velilerinden olduğu söylenmektedir. Küçük yaşta babasını kaybeden Abdülkadir annesinin yanında ve dedesinin himayesinde büyümüştür. İlk tahsiline Gilan'da başlayan ve daha küçük yaşlarda büyüklüğüne işaret eden keramet ve alametler gösteren Abdülkadir on sekiz yaşına gelince ilim tahsili için annesinden izin alarak bir kafileye katılıp Bağdat'a gitmiştir. Geylani'nin Bağdat'a ilim tahsili için gittiği tarih dört yüz seksen sekiz, aynı zamanda Gazali'nin Nizamiye Medresesi'ndeki görevini terk ederek Bağdat'tan ayrıldığı tarihtir. Orada devrin meşhur hadis, fıkıh ve edebiyat alimlerinden ilim tahsis etti ve kısa zamanda usul, furu ve mezhepler konusunda geniş bilgi sahibi olmuştur. Kısa zaman içinde kazandığı üstün şöhreti yıldırım hızıyla yayılmış ve her tarafı kuşatarak ilmen zamanının önderi ve imamı olmuştu. Hanbelilerin mezhebine bağlı olduğundan on beş Hanbelilerin tabi olduğu şeyh denilecek bir seviyeye yükselmiş, kendisinden istifade eden pek çok alim ve fakih kişi yetiştirmeye başlamıştı. Ancak o Hanbeli mezhebinden olmasına rağmen Hanbeli ve Şafii mezheplerine göre fetva verir, verdiği fetvalarla fakihleri hayran bırakırdı. Rivayete göre rüyasında Ahmet bin Hanbel, Abdülkadir Geylani'den o sıralarda zayıf durumda bulunan Hanbeliliği canlandırmasını istemiş. O da Hanbeli mezhebine girerek bütün gücüyle bu mezhebi ihya etmeye çalışmış. Bundan dolayı da kendisine Muhyiddin yani dini ihya eden ünvanı verilmiştir. Bağdat'ta bir süre Ebu Hanife'nin türbedarlığını yaptığı rivayetler arasında yer almaktadır. Bağdat'ta hocası Ebu Said Ali bin Mübarek el-Mahzuni'nin kendisine tahsis ettiği Babülereç'teki medresede tefsir, hadis, kıraat, fıkıh ve nahiv gibi ilimler okutmuş, vaaz vermeye başlamıştır.
Ancak bir süre sonra hepsinden vazgeçip bütün bunları bırakarak halvete çekildi. Bağdat mutasavvıflarıyla yakın dostluklar kurduğu bu yıllarda Şeyh Ebül Hayr Muhammed bin Müslim et-Debbas sohbetinde bulunmuş, ilk intisabını bu zata yapmıştı. Onun yanında gerçek mücahitlere yakışır bir sülük çıkaran Gaylani, rivayete göre bilahare bu zata damat olmuştur. Debbas'tan aldığı tarikat yolunu Kadı Ebu Said el-Mübarek el-Mahrumi'nin yanında kemale erdirmiş, ondan icazet almış, tarikat hırkasını da onun elinden giymiştir. Geylani Bağdat ve Kerh civarında yirmi beş seneye yakın inziva hayatı sürmüştü. Son halvette tam kırk gün hiçbir şey yiyip içmediği gibi herhangi bir kişi tarafından yedirilinceye kadar da yememeye azmetmişti. Geylani bu şekilde maddi ve manevi kemale erdikten sonra beş yüz yirmi senesinde Bağdat'a dönerek yeni baştan vaaz ve nasihat sohbetlerinde, toplantılarında aşk ve irfan erbabına ta- hakikat ve marifet öğretmeye başladı. Sufi Yusuf Hemedani'nin tavsiyesi üzerine tekrar cemaate vaaz vermeye başladığında ancak birkaç kişiye hitap ediyordu. Fakat daha sonra cemaati giderek arttığı ve medrese dar gelmeye başladığı için vaaz meclisini Babülhaldebe'deki bir camiye nakletti. Onun tesirli sözlerinden halk o kadar memnun kalıyordu ki burası da artık cemaati almaz olmuştu. Bu yüzden beş yüz yirmi sekiz yılında bazı ilavelerle medrese genişletildi ve Abdülkadir'in ismine nispet edilerek öğretime yeniden açıldı. Cemaatin mütemadiyen çoğalması üzerine açıktan vaaz etmek zorunda kaldı. Bu vaazları dinlemek, dinlemek için yetmiş bin kişinin Bağdat'a geldiği, arka safta bulunan dinleyicilerin ön saftakiler kadar sesini rahatlıkla işittikleri rivayet edilirdi. Sonraları oralısı da halka almayınca yüksek bir tepenin üstüne büyük bir kürsü koydular ve oradan kendisini takip etmeye başladılar. Vaazlarında cemaate kurtuluşu ve cenneti vaat ettiğini, bu konuda onlara teminat verecek kadar inançlı ve kesin konuştuğunu, hitabetinin son derece etkili olduğu kaynaklar görüş birliği içinde zikrederler. Karşılaştığı kimseleri hemen tesiri altına aldığını, Bazullah, Allah'ın Şahini ve El Bazul Eşheb, avını kaçırmayan Şahin ünvanıyla da anılmıştır. Tasavvuf ve kerametlerinin ölümünden sonra da devam ettiğine inanıldığı için müritlerinin darda kaldığı zaman söyledikleri Medet ya Abdülkadir sözü tarikat geleneği haline almıştır. Onun meclisinde yaptığı kötülüklere tevbe eden nadim olan yol kesiciler, katiller, fasıklar, itikadı bozuk ve sapık olanların yanı sıra çoğu kere orada Müslüman olan Yahudi ve Hristiyanlara da rastlanırdı. Rivayete göre onun vasıtasıyla beş binden fazla Yahudi ve Hristiyan, yüz binden fazla eşkıya tövbe etmiştir. Hülasa onun insanların ruhlarına, düşüncelerine hitap eden daveti bütün İslam toplumunu etkilemiş, ölü düşünce ve ruhlar yeniden canlanarak toplum içinde üstün bir ahlak ve fazilet ile hareketi başlamıştır.
Abdülkadir Geylani orta boylu, geniş omuzlu, açık alınlı, ince bedenli, buğday benizliydi. Saçlarını omuzlarını örtecek kadar uzatırdı. Sesi gür ve heybetliydi. Çok şık giyinir, talebeleri dahil kimseden bir şey kabul etmezdi. Küçük çocuklarla, kölelerle sohbet eder, fakirlerle oturup kalkardı. Geylani gözü yaşlı, aşırı derecede heybetli, dua ve niyazı kabul olunan, üstün ahlaklı, hoş ve güzel damarlıydı. Kitaplar onun gavsiyetine layık kerametleri ve irfan dolu beyanlarından dökülen ilahi hikmetlerle doludur. Medine-i Münevvere'de bulundukları zaman kırk gün huzuru saadetle ellerini göğsüne koyarak ayakta durdukları rivayet edilir. Cuma günleri camiye yahut tekkesine çıkar, onun dışında evden dışarı çıkmazlardı. Yatsı abdestiyle sabah namazı kıldığı, abdesti bozulduğunda vakit geçirmeden yenileyip sonra aldığı abdestle iki rekat namaz kılardı. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin tasavvuf anlayışı şeriate ve dinin zahiri hükümlerine titizlikle bağlı kalma esasına dayanır. O her an Kur'an ve hadislere uygun hareket etmeyi şart koşar. Ona göre bir zahidin hayatında görülebilecek deruni haller dini ölçülerin dışına taşmamalıdır. Müritlerine hep tabi olun, bidat yoluna sapmayın, itaat edin, muhalefet etmeyin, sabredin, sızlanmayın, günahtan temizlenin, kirlenmeyin, zikir halkasına toplanın ve Mevlanızın kapısından ayrılmayın şeklinde tavsiyelerde bulunurdu. O diğer İslam mutasavvıfları gibi dünya ve ahiret nimetlerini kul ile Allah arasında bir perde sayar, mutasavvıfın bu nimetleri değil fakat Allah'ın zatını hedef sayması lazım geldiğini söylerdi. İbnül Arabi tarafından da kutuf ve insanı kamil olarak tasvif edilmiştir. Müritleri onu Sultanul Evliya sayarlar ve ismine Müşahidullah, Emrullah, Fadlullah, Emanullah, Nurullah, Kutbullah, Seyfullah, Fermanullah, Burhanullah, Ayetullah, Gavsullah ve Gavs-ı Azam sıfatlarını eklerler. Hülasa tasavvuf anlayışı itibariyle Gazali'nin geliştirmiş olduğu sünni tasavvufun onun tarafından devam ettirildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Müessesevi bir karaktere malik bir ocak olarak ortaya çıkan ilk tarikat genel kabule göre Abdülkadir Geylani tarafından kurulan Kadiriliktir. Kendisinden sonra gelenlerce başta İslam dünyasında ve diğer ülkelerde yay-, yay-, yaygınlığını itibariyle ilk üç tarikattan biri olan Kadiriye'de zikir usulü olarak cehri, aleni ve sesli zikir esas kabul edilmiştir. Silsilesi Hazreti Ali vasıtasıyla Peygamberimize ulaşmaktadır. Tarikatın beş esası vardır. Himmeti yüce olmak, haramdan sakınmak, hizmeti güzel yapmak, azimetten ayrılmamak, ruhsatı bırakmak ve nimete saygılı olmak. Geylani'nin yetiştirdiği yüzlerce halife ve binlerce talebesi İslami geniş coğrafyaya yaydılar. Tarikatı İspanya'ya ve Gırnata'nın düşüşü üzerine de Fas'tan başlayarak bütün Afrika'ya yaydılar. Hindistan ve Çin'de İslam'ın yayılmasında yoğun çaba harcadılar.
Kadirilik tarikatı Anadolu'ya Eşrefoğlu Rumi, İstanbul'a ise İsmail Rumi tarafından girmiştir. Bu zatların her ikisi de Pir-i Sani diye anılmışlardır. İslam dünyasında en fazla yayılma şansına sahip olan bu tarikat bugün hala canlı bir tasavvufi hayatın öncülüğünü yapmakta ve yoğun bir faaliyet göstermektedir. Menakıb kitapları Geylani'nin bin kadar eseri bulunduğunu kaydeder. Bugün ona nispet edilen eserlerin sayısı elli civarındadır. Ancak bunların büyük bir kısmının ona ait olmadığı kesinlik kazanmıştır. Geylani eserlerinde son derece sade bir üslup kullanır. Tema olarak ağlatıcı, ürpertici konuları tercih eder. Cemaate cenneti müjdeleyerek onlara ümit ve şevk verir. Nefsin zayıf taraflarını başarılı bir şekilde tasvir eder. Şeytanın insana nüfuz etme yollarını canlı örneklerle anlatır. İnsanı duygulandıran ve heyecanlandıran tablolar çizer. Tarikatın ve tesirinin bütün İslam alemine yayılmasında uyguladığı bu metodun payı büyüktür. Bu eserler sıhhatli termeceleri yapılarak dirayetli insanları beklemektedirler. İsyanınız nefsinize, itaatiniz Rabbinize olsun. Ey oğul, nefsine karşı cihadında sana yardım eden kimseyle arkadaş ol. Onun sohbetinde, dostluğunda bulun. Nefsinin azmasına yardım edenle arkadaş olma. Dilimiz sürçtüyse affola. Haftaya Abdülkadir Geylani Hazretlerinin öğüt veren sözleri ve hayatının devamı ile tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.